Kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatih. Evet arkadaşlar, <laughs> uzun zamandır video paylaşmıyorum. bir iki bir iki aya yakın, yani bir buçuk aya falan yakın video paylaşmıyorum. Niye diye sorarsanız küçük bir sıkıntı vardı. Zaman bulamıyordum. Bu yüzden. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hani Roblox'ta kamera face özelliği diye bir şey gelecek. İşte onu deneyeceğiz. Nasıl bir şeymiş hemen bakacağım. Ha bu arada nasıl açılıyor derseniz hemen göstereyim. Şuradan nasıl göstersem. Bir dakika arkadaşlar. Bakın şu şey var ya, şu. Üç noktalı bir şey. Görmüşsünüzdür şu an. Evet arkadaşlar, işte ona tıklayın. Buradan settings, ayarlara gelin, settings. Buraya basın. Buradan privacy'ye gelin. Bakın privacy. Girin buna. Sonra arkadaşlar şöyle yapacaksınız. Gelin. Buradan aşağı inin. Bakın burada Use kamera to, burada bir şeyler yazıyor. Bunu aktive edin. Bakın ben de aktif. Yani Roblox'ta kamera senin Roblox kullanabilir yazıyor. Sonra da mesela şöyle diyelim, çıkalım şimdi. Bunu etkinleştirdiniz ya, çıkalım. Evet arkadaşlar, e, çıkalım. Mesela bu bazı oyunlarda yok. Ben sohbet oyununda çalışıyordu en son. Sohbet oyununda mesela bir deneyelim. Nasıl oluyor? Hemen girelim. Gerçekten çalışacak mı? Ben de denemek istiyorum. Valla birkaç gün önce açtım özelliği. Hiç denemedim. Şimdi bir dakika. Aha. Oğlum gördünüz mü? Üstünde kamera özelliği var. Ana. Bakın arkadaşlar, işte siz de böyle. Ha bu arada arkadaşlar, siz tablet değil de telefon kullanıyorsanız şuradan, bir dakika arkadaşlar, özür dilerim. Şuradan Roblox işareti var ya tam şu kenarda. Ona basın. Tamam arkadaşlar. Bastınız mı? Hemen settings'ten, settings mi bilmiyorum, hemen. Aa, bakın şurada şurada bakın. Nasıl göstereyim arkadaşlar, bakın. Şurada bir tane bir şey var. Bunu aktive etmeniz lazım. Ben de şu an aktif değil. İsterseniz buradan aktif edin. Yani bir şey fark etmiyor arkadaşlar. Evet, şimdi asıl e, gün geldi çattı. Hemen denemeye vaktimiz var. Hadi bakalım, bismillah. Deneyelim mi? Hey sen şu an bu videoyu izliyorsan bir on like gelse yeter ya. on tane like atarsan bu videoya boş ver. Abi boş ver, gönlünden ne gelirse. Neyse açıyorum. üç, iki, bir. Ne haber? Evet arkadaşlar, açtık özelliği. Hakikaten de şu an. Ha bu arada arkadaşlar, sizde şöyle sizde şöyle bir şey isteyecek. E, oyuna girerken, girmeden önce şey isteyecek sizden, neydi onun? İzin isteyecek. Roblox kameranıza erişebilir mi diye. Siz ona izin vermezseniz olmaz. Haberiniz de olsun. Bakın mesela hop. Hop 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 hop. Hakikaten güzelmiş lan. Ben buna eğlenirim ha.
Oğlum hakikaten güzelmiş. Göz kırpabiliyor mu? Ne haber? Kaş kaldırıyor mu? Bir dakika. Tek kaşını kaldır. Ha çok. <gasps> Yok, tek kaş kaldıramıyormuş. Evet arkadaşlar, bu da böyle güzel bir özelliklerimizden biridir. Gördüğünüz kadarıyla. Evet arkadaşlar, bu da güzel bir özelliklerden biri. İsterseniz açabilirsiniz yani. Az önce gösterdiğim gibi yaparsanız siz de açabilirsiniz. Ama isterseniz <laughs> bir dakika. Hemen şuranızda video işareti olacak. Ona hemen şuranızda video işareti olacak. İsterseniz ona tıklayıp açın. İsterseniz şuradan şunu açın ve gene de çalışır yani. Hiç sorun yok. Evet arkadaşlar. Ee, isteyen herkes kullanabilir. Bu arada neden mikrofon özelliğin yok derseniz henüz açmak da istemiyorum. Sevmiyorum da. O zaman ne yapalım? Yani ne yapalım? Abi ne yapsak ya? Hakikaten ne yapsak artık? Evet. Lan ne, ne oluyor lan orada? Ee, arkadaşlar. Aa, arkadaşlar biz en iyisi e, bu serverdan ayrılsak güzel. Bu serverdan ayrılsak hakikaten güzel olacak. Birazdan banlanabiliriz. Ee, o zaman videoyu bitiriyorum. Ha bu arada arkadaşlar, yani canlı yayın yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz yani. Sorun yok. Yani canlı yayın yapabilirim. Siz yorumlara yazın da. Canlı yayın ne zaman yapmak istersem o zaman yaparım. Evet arkadaşlar, bu arada e, oyun, oyundaki adım ne derseniz, istek göndermek isterseniz adım oyun iki tane ne ile oyun krali altı yüz kırk üç. İsteyen herkes e, hesabımı arkadaşlık isteği gönderebilir. Herkes arkadaş olabiliriz. Yani bunu da söylemiş olayım. Ve o zaman ne yapalım? Evet, ne yapsak ya? Abi ne yapsak? Ha bu arada arkadaşlar, kendim yani bu aralar çok modacıyım yani biliyorsunuz. Arada Rob- Robux'suz kıyafetler bayağı var. Ben de böyle bir tasarım yaptım. Nasıl olmuş? Güzel olmuş mu hakikaten lan? Hakikaten ama. Bir şey diyeceğim. elli beş Robux verip peluş alacağım ama giderim bunu, bunu yaparım yani daha iyi. Neyse arkadaşlar, o zaman görüşürüz. Hadi bay bay hadi. Hadi gö bye. O zaman hadi görüşürüz. Sonraki videoda
I shine so bright you might go blind, blind, blind.
bye.